Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sivas Kangal'dan Savaş Koçtepe. Bugün de maalesef koskoca Kangal ilçesinde tambur bulamadık. Mecbur dede mesleği olan tırpanı geri elimize aldık. Koyunları, kuzuları, kurbanlıkları eve ayırdığım için taze taze yeşil otunu yesiniz. Tekrar yine doğası gereği yeşile bakmak daha iyi oluyor. İçeride besi yemi kullanmaktansa. Ya Allah bismillah dedik. Büyük bir alanımız var. Burayı günlük artık bilgisi kadar çekip elimden geldiği kadar biçip götüreceğim. Bunu da götürüyorum tekrar. Ot makinem var. Makinemde biçiyorum. Patosluyorum. Çok harika oluyor. Ya Allah bismillah dedik. İnşallah bugün de size böyle bir farklı bir en azından video paylaşalım dedik. İnşallah beğenirsiniz. Bu bizim günlük yaşantılarımızdan bir tanesi. Rahmetli dedemin ikisi de çok yiğitti. İkisi esnaftan tırpan biçerdi. Tırpana çok dikkat etmek lazım. Tırpan adamı çok çabuk vurur. Ha, sürekli çalışan adam için pek şey olmuyor da. Maşallah. Bura kendi gele. Amcam gelin tarla.
Oo, iyi maşallah. Böyle bir arkadaşlar, dediğim gibi bugün bir dönüme yakın planımda bir biçme var. Zaten burayı biçtik komple. Nasip olursa bugün de şansıma hava serin. Yağmurlu gibi gözüküyor ama yağmaz herhalde. Nasip olursa bugün en kötü bir dönüm kadar bir arazi biçmeyi düşünüyorum. Ondan sonra da koyunların en azından bugünkü taze yemini yedireceğiz. Tırpan biraz yorucudur. Biraz hem bilek hem de bel isteyen bir iş. Eski pehlivanlar çok tırpan biçerlermiş. Belimiz sağlam olsun diye. Bu iş biraz bel isteyen, biraz bilek isteyen ve sürekli çalışan adamın işi. Yoksa tırpan çok adamı yorar. Yani vücudunda çalışmadık hiçbir yer kalmıyor. Tabii sürekli alışkın olduğumuz için sorun sıkıntı yaşamıyor Allah'ın izniyle. Bugün büyük bir arazi beni bekliyor. Günlük hemen hemen bir dönüm içersen bir 10 dönüm kadar bir arazi. Bir hafta 10 günde nasip olursa bitirmeyi düşünüyorum. Allah. Ya Allah. Ağzadan tek taraflı çalışıyor fazla. O yönde benden yana sorun sıkıntı yok. Ben çift taraflı da çalışabilirim. Hem sağlı hem sollu. Şansıma bugün serin gidiyor hava. Kızım arabanın yanında tırpanın kösüresi var. Onu getirsene. Şunun ağzını ben bir keskinleştireyim.
Ver bakayım kızım. Keser de getir de şu tırpanın ağzında bir sıkılaştırayım.
Tırpan o mu baba?
Ne oğlum?
Tırpan o mu?
Evet. Az daha büyüsen sana da öğreteceğim oğlum.
Nasıl yapılıyor ki?
Demir kapının, tahta kapıya her zaman muhtaçlığı vardır. Onun için her zaman her işi elimizden geldiği kadar öğrenmekte fayda vardır. Diyorum yıllar sonra bu tarlalarda ben çok küçükken geldim. Gübre atardık dedemle. Yonca sulardık. Yoncalık da eskiden. Şimdi faydasını görüyor, meyvesini yiyor. Döndü dolaştı. DEDEDEN öğrendiğim sanat kapımdaki hayvanların rızkını çıkartmaya vesile oldu. Kusura bakmayın, videolarımız gecikiyor arkadaşlar. Fırsat bulamıyorum.
Adı ne?
Ay ya Allah.
Adı ne bunun?
Biraz küçük numara. İyi seyirler arkadaşlar. Kusura bakmayın, bugünlük de böyle bir video oldu. Kusura paylaşım yapamıyorum. Kanalımıza abone olan, bizlere destek veren, yorumları esirgemeyen herkese sonsuz teşekkür ederim.
Arkadaşlar imkansızlık diye bir şey yoktur. Römorkumu her şekilde kullanıyorum. Arabama yükledim şu anda. Allah nasip ederse biçtik, tertemiz ettik. Sağ selametle yükleyip götürsek bizden iyisi yoktur. Çalışana ne iş dayanır, ne güç dayanır. Yeter ki bir insanda çalışma arzusu olsun, çalışma isteği olsun. Buradan gençlerimize de diyorum, kendi gençlerim de dahil olmak üzere. Çalışın, çalışın, çalışın. Çalışan demir pas tutmaz. Biz dedelerimizden beraber küçücüktük daha, ben yaşımız küçücük gene diyorum ha. Gücümüz yetmezdi, arkasından dırmıklardık. Öbür tarafa da aldım mı? Hadi oğlum. Bir, iki, üç. Ya Allah! Dur, çekme daha. Dur. Çek bakayım. Bunu da güzel bir şekilde bağladım. En de bir. Eskiden traktör yoktu, römork yoktu. At arabalarla eskiden tahta cergeler yapılırdı. Cergelerle otlar, samanlar çekilir, patoslara verilirdi. Dirgenlerimizi topla. İpimizi getir. Güzel gene ipimizi atak. Sağlam alak, ondan sonra ya Allah bismillah diyelim. Biz çocukluğumuzda çok çalıştık. Çalıştığımızın da şu an yine faydasını yok, meyvesini yok. İnşallah alttan gelen benim kendi küçük nesillerim de olsa çalışmayı, azmi, azimli çalışmanın sonucunu öğretmeye çalışıyorum. Şimdi her şey hazır olmuş. Hazır balya alalım, hazır ot alalım. Bir düzle oğlum o tarafa doğru. Düzle.
Şunu şu tarafta çapraz al oğlum. Tut. Bak şu ucunu tut. At. Tamam. Az bir şey çapraz al. Tamam çok iyi. Çek. Çek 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 çek. Çok güzel. Burada kanca var. Kancayı tutarım. Bak kanca. Ben çekeyim seni. Ver o tarafa. Al. Çapraz. Çek. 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 Gel. Sen şunu tut. Çek. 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 At. Orta, tam ortalı. Tamam. Çek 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 çek. Çek. Tamam. Tamamdır. Kendimizi sağlam aldık Allah'ın izniyle. Sağ selametle evimize gittiğimiz zaman tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bizim meşhur kangalımız. Kangal dikeni.
Bunu bu şekilde soyuyoruz. Kolesterole, şekere çok iyi geldiği söyleniyor. Tabi detaylı araştırmak lazım. Ama biz çocukluğumuzdan belli dağda, arazide gördüğümüz zaman tüketiriz. Bir nevi salatalığa benziyor tadı. Denemenizi tavsiye ederim.